Selamlar dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Yeni Miramar yaması geldiğinde hemen çekmiştik fakat paylaşmak, yayınlamak şimdiye nasip oldu. Bugüne nasipmiş. Bomba ekiple birlikte fethettiğimiz Hacı bölgesindeki oyunumuz sizlerle keyifli seyirler efendim. Şunu al bakalım.
Benim silahım yok.
Tamam, ben buldum, bakacağım şimdi ona. Yani hemen çıkmazsa.
Silahım yok.
Gittim o. Siz silah bakın, ben bakayım şuna. Durdurabilirsem, vurabilirsem vuracağım. Of abi bunu da yapmazsın ya.
Ya niye silahım yok ya?
Gerçekten inanılmaz. Yok.
Kanka.
Neredesin? Ah, sen buradasın. Sen de mi onu durdurmaya gidiyorsun? Aba Harmonium. Bir tane daha var orada.
Ya bana sıkıp durmayın.
Aa, ben bu skin'i çok seviyorum bu arada. Tamam. Bu ne? Yatmak modu oldu herhalde. Sen de düş bakalım. Hop. Botçuk. Bot musun sen? Sen de düş.
Melike düşmüş.
Melike düşmüş.
Melike neredesin?
Sen öl.
Yanında.
Aa.
Lan?
Ben siz yakınsınız sandım ya. <clears throat> Ne, hop. Melike'yi vuran bu mu?
Lan Samet'in kıyafeti mi?
Yatmak seni kurtarmaz. Bak harbi diyorum, yatmak modu olmuş.
Samet nerede ki? Ben neredeyim?
Melike'yi vuran bu mu?
Evet, Melike'yi düşürdü.
Oo benim şey maske ne ya?
Neyse, fena değil loot'u.
Mermim bitti mermim.
Dışarıda iki var. Yeliz. Vurdun mu?
Bekle adamla savaşıyordum. Özür dilerim koşamadım.
Ben de
Of, tamam, baygını vurdum. Şimdi yani yapacak bir şey yok. Burayı temizledik. Başka adam da yok burada galiba, değil mi? Ama o Mirado'yu alacağız abi.
Onu bulacağız oğlum.
Bulacağız onu. Rahat olun. Rahat olun, o bizden kaçamaz.
Melike nasıl düşüyor ben anlamıyorum.
Melike ayağa kayıyor herhalde ya.
Oğlum. Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya. <laughs> Amına.
Ah, hop, şu baygını bir vuralım.
Samet bak.
Çalmasınlar.
Samet bak.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Hop. Benim kostümden.
Sağlık var mı ya? Sargı falan gençler.
Bende kit vardı galiba.
No.
Samet al da
Yok mu?
Onda yok. Şuna bakalım.
Almıştır düşman.
Bunda da yok.
düşman.
Düşman.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
<laughs> Al sana bombe.
<laughs>
Nerede? Güzel. Şu fişek atmışlar.
Fişeği attılar.
Aynen.
Çok yakınlar.
Fişeğe bir şey yapalım.
Marked a location.
Hiç dürbünüm, lazerim yokmuş.
Tamam.
Aha adam gidiyor evin orada.
Nerede?
Samet yolda adam.
Göremedim. Tamam gel, gelin arkamdan.
Sol ön direkt önümüz.
Arkamdan gelin. Biraz sağlayacağım onu.
Adam zıplıyor. Geliyor buraya doğru. Geliyor Samet. Geldi Samet.
Tamam. Saklan. Sık.
Ben
Ona da. Vur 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 vur. Ölmedi. İyi vurdu bu arada. Nur sende o. Nur sende o. Vur onu. Bravo sana be. Bravo. Ne varmış bunda? Hemen şöyle lootlarımızı alalım.
Helal.
Bunda drop itemi yok.
kar var.
Karımı aldım. M4'ümü aldım. Şimdi ona bir bakalım. Ne var onda? O MK. M4'ü salıyorum arkadaşlar yere. Haberiniz olsun.
Evet MK var.
MK otomatik MK oynayacağım. Hop sen değil. M7 MK gelecek. Heh, güzel, tamam. Devam. Şu şarjörü bir alalım.
Benim M4'üm var ama hiç dürbün bulamamışım.
Sen bir gider misin kankam? Hı, tamam sen gel.
Bir de hiç ağrı kesicim yok.
Devam ki.
Yeleğim hala bir seviye.
Ses var solda.
Ses var.
Adam var.
Ses var.
Evde adam var.
Gir abi.
Bot galiba Samet.
Aynen de üst katta. Üst katta. Üst katı.
Yukarıda mı anlamadım ki, bulamıyorum.
Aynen aynen yukarıda yukarıda yukarıda. Çık yukarı. Neredesin? Hop öl bakalım. Cicate 2016. Hiç bot gibi de değil ismi. Kendisi bir bot.
Boost yok mu ya? Canımı fulleyemiyorum.
Adamlar geldi. Samet adamlar var.
Tamam sese kayalım.
Geliyor. Solda da var. Soldan ses alıyorum.
Nerede? Bu. Tamam bot o. Vursam yetiş bize.
O değil o değil. Onlar burada.
Aynen farkı kapat abi.
Spread out!
Kar var bu arada.
İleridekiler çatışıyorlardı az önce.
Dürbünüm yok ki.
Evet. Sesi aldınız.
Aa, ben 6x almışım.
Start verildi. Koşu başladı. Sol kulvardan giden Kızıl İlknur.
Bunu atayım size.
Şahbatur önde. Şahbatur.
Kanka gel gel adamlar var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şeyin
Atarız sana.
Geldim geldim 50 metre.
önünde olabilir. Cover'lı git, cover'lı git. Evin önü olabilir. Evin önü olabilir.
Aha adam Samet gördüm. Önümde önümde.
Tamam, tamam, sakin.
Kulübe arkası çıktı.
Sıkma, sıkma, sıkma. Bekle.
İki kişiler.
Sık.
Ya gördü beni ya.
Sen düş.
Of. Biri daha var.
Kankanı da düşürdüm. Son bir kaldı. Kulübenin önü.
Samet solda bir kişi daha var kulübenin orada. Samet.
Tamam, bu da düştü. Bir arkadaşları daha var.
Samet beni kaldırır mısın?
Dikkat edin. Yavaş.
Geliyorum kanka.
Yalvar dayı. Yalvar.
Yalvar dayı, yalvar. Yoksa Selman ölecek.
Tamam mı?
Samet az kalkayım bekle dikkat et.
Tamam, sıkıntı yok. Hop. Kankası burada. Sen öl.
Var galiba.
Kurtaramaz seni. Tamam. Bravo. Oo, sağda iki var.
Aha soldalar.
Sağda iki var. Kime göre sol?
Araba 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 arkamda.
Tamam, arabaya araçla.
Aldı kaçıyor buggy.
Arabaya araçla. Arabaya araçla.
Durdu Samet gitmekten vazgeçti.
Tamam. Bak Mirado'yu gördünüz mü?
Arabayı göremiyorum.
Golden'ı gördünüz mü?
Nerede?
Şeyin arkasında solda.
Göremiyorum ki. Aa gördüm.
Ben görmüyorum.
Abi ben dedim bulacağız diye. Bak ona gidiyor, ona gidiyor, ona gidiyor.
Aha adam
Sık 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 sık. Ateş serbest. Aldım Mirado'yu. Bu sefer kaçamazsınız oğlum elimden.
Bakalım.
O araç benim olacak. Hadi bakayım. Kardeşim sana yazık oldu ama arabayı sıkmayın lan. <laughs>
Arada değil adama sıktım.
aracı sıkmadım da bu bayıldı ama.
Şu yukarıda bir tane var. Vurdum ona.
Tam yukarıda adam var.
Aynen. Şöyle. Kanka. Kafanı göster be. Heh, şöyle baksak. Bir de şuradan baksak.
Samet 6x istiyor mu? Yeliz'e veriyorum yoksa.
İstiyorum, at bana. Bana at. İstiyorum.
Bu adamlarda hiçbir şey yok muymuş ya?
At bana. Bana at.
Hiç dürbünü yok.
Niye hadi bakayım. 6x'i alabilir miyim?
La. Hep numaralarınızı karıştırıyorum.
Tamam, bunu düşürdüm.
Attım.
Şu 6x'i ben bir alayım.
Attım buraya.
Tamam. Aldım buradan. Devam. Ben şu ilk düşürdüğümü bir lootlayıp hemen geliyorum.
Bu adamlarda niye hiç loot yok? Ben mi bulamıyorum?
Hemen geliyorum. Şunu lootlayıp hemen geliyorum.
Sanki loot yoktu ki.
Kar 98'de falan sıkıyorlardı.
Kar ben öldürdüğüm botta gördüm.
Şöyle alandan çıkalım abi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hop. Uç bakalım. Bu arada tehlikeli bu araç ya.
Oha alandan çıkıyor.
İki mermi gelse, 3 mermi gelse patlayacağız. Çatıdakini gördünüz. Çatıda.
Nerede adam?
Çatıda. Çatı. Heh, aynen.
Ha çatıda gördüm tepede.
Çatıda.
Bak yattı yere. Şunu bir ye.
Tamam.
Oğlum nereden sıkıyor bu? Şaka mı bu?
Samet neredesin?
Adam yatıyor. Nasıl sıkabilir o pozisyonda?
İster mi bana yolda? İstemedi.
Hadi bakayım, görüşürüz kanka.
Samet öldürdüm.
Görüşürüz. Hop atla. Hopla iler.
Hiçbir şey yok. Bir kere
Aa,
<clears throat> Bir kere de bana ihtiyacın olsun.
eğildim sadece. Bir kere eğildim.
neyle alakalı olabilir? Ben çatıya mı çıkarayım?
Atlayın bakalım gencolar.
Ben çıkıyorum işte.
Hop. Atla.
Neden?
Yeliz geliyorum, atla.
Oh.
Oh korktu.
Şimdi.
Tamam, yeter bu kadar.
Verdin mi?
Gerisine yürüyerek yaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hop, bir tane yanan bir araç var burada.
Enemies ahead.
Orada drop vardı.
Aynen, bu tarafta bir drop vardı. Onu bulacağız şimdi.
Bu oyun bizim olsun lütfen ya.
Arkana yaslan, sadece dinle, her şeyi boş ver, bu şarkı çalsın, bir kere olsun kalbini dinle, kuralları bırak sınıfta kalsın.
Marked a location. Enemies ahead.
Namık Kemal.
Ya ben böyle önümde bir şey olmadığı zaman çok çabuk ölüyorum.
Yavaştan. Oh, drop var.
Enemies ahead.
Drop var.
Valla.
İyiyip. Çatıda.
Aa, evet. Samet onu nasıl gördün? Yuh ya.
Şahin gözlerimle.
Hala göremiyor.
<laughs> İşaretledim ya.
Dibine girdi.
Kanka şu an gözükmez.
Picado'nun sol çatısında.
Ne oldu biz kadroyu rushlıyoruz herhalde.
Go.
Öyle gözüküyor.
Korkanın çocuğu olmazmış.
Yağdır yağdır.
Aa, bir dakika, kim?
Aha yedim yedim yedim.
Size mi sıktı? Oradan da nerede?
Karşıdalar. Drop da onlara attı yine kafalarına.
Tamam, gördüm. Gördüm. Pencereden kendini gösterdi ve İdris'i
Yukarı çıkıp bakmaya çalışacağım.
İdris Sar.
Enemies ahead.
sahneye davet ediyoruz. Ankaları var mı? Bunu bir tutar mısın? Hop. Tutamadı. Peki bunu tutar mısın? Bunu da tutmadı. Bu arkadaş pek tutucu bir arkadaş değil anlaşılan. O yüzden
Düşmek istiyorum.
tutturmayacağız. Hop. Bu da olmadı.
Arkalandılar.
Aynen.
Marked a location.
Bu evdeler.
Pek yediler. <clears throat> Kayalım yavaştan biz de.
Pencereden pencereye gidiyor.
Yaklaşalım.
Gel soldan gidelim sollu.
Go. Al. Abi artık lütfen yani bayılır mısın? Kesin 3'tü yeleği ya da kaskı. Mümkün değil yani. 2 taneydi çünkü. Çıkılsın yukarı.
Eski drop'u nasıl alacakmışız?
Eski drop'u getirene yeni drop yarı fiyatına.
Mümkün müymüş böyle bir şey?
Biri aşağıda var. Biri yukarıda. Dur geliyorum ben, bakayım eski drop'a.
Çatıdaydı. Şöyle bir yukarı çıkalım. Şöyle hop. Biraz geri gitmem lazım. Heh. Hopla. Güzel. Buradan çıkmayacağım.
Bulamıyorum ki zaten onu da hiç göremiyorum.
Bekleyebiliriz buradan. Görebiliyor olabilir.
Aa, düştü.
Samet'e bak çıktı.
Sakin. Yani çıkamayacağımız bir yer yok biliyorsun.
Lan vuruyor vuruyor vuruyor.
Sıktım bir tane.
Samet ölüyoruz biz.
Vuruyor.
Abi siz tam içeri girin. Geldim. Ben drop'u da alamadım ya.
Sıktı.
Öleceğiniz diye drop'u almadım. Düşür. Neredesin kanka? Neredesin? Göremedim. Gördüm.
Aa gördü.
Şimdi kanka gülümse. Olmadı. Sen gülümse. Tamam.
Aa,
İdris gülümsedi ve düşürdük.
Marked a location.
İdris öl artık anasını satayım. 9 canlı vurdum ya.
Bir tane de kankası yedi kafasına. Onu baygınken kaldırmaya çalışan kankası yedi.
Şu diğer binanın.
Ağrı kesicimizi basalım.
Marked an airdrop.
Neredesin?
Nerede?
Ne enerji?
Drop nerede? Ha, burada.
He. Burada da var. Ben de buradakinden
Gidiyorum.
Bir tane çatıdakine vurdum.
depolayayım.
Satın aldım. Ağrı kesici verdi bu sefer. Bir tane.
Ne güzel işte.
Neredesin lan? Göster hadi.
Ama enerjiyi daha çok veriyordu.
Kanka ışığının yanmasını bekleyeceksin başında.
Artık yemiyor bunlar.
Süresiz alıyorsun.
Yani kafa çıkartmıyorlar. Kafa.
Bir tane verdi bana.
Şu an ben üçledim. Hayır, ışığının yanmasını bekleyeceksin.
Yok, kafa çıkartmayacak bunlar.
Hı.
İdris akıllandı herhalde. İdris.
Evet, kafalarını çıkartamıyorlar şu an.
Oo, biri sıktı onlara. Biz bu fırsatı değerlendirsek mi acaba? Yavaştan.
Şimdi onlar da buraya doğru koşacak. Buradan onları kesebiliriz.
Sağ solu kes. Arkamızda iz bırakmıyoruz. Kapat kapıyı abi. Çık buradan. Pencereden çık. Aç kapıyı. Kapat kapıyı. Arkada iz bırakmak olmaz. Üst kat nerede?
Nerede ki? Aha gördüm.
İki kişi kaldı.
Bekle.
Görüyorum.
Nerede?
İdris'i artık lütfen lobiye uğurlayabilir miyiz? Aynen öyle.
<sighs>
İdris artık yeter lütfen.
Öldü.
Bir kişi kaldı. O da onun arkadaşı.
Aynen.
Bizi hala o Picado'da zannediyormuş. Oraya bakıyordu, gördünüz mü?
Ege be.
<laughs>
Yazık.
İdris.
İdris yuh yani. Orada mı duracağız o kadar?
Ya şimdi üzülecektim sana ama bize mermi atana biz de çiçek atmıyoruz kardeşim.
Canım İdris. Avlu derken avlandı.
Biz de mermi atıyoruz o yüzden. Maalesef.
Güzel olmuşsun.
Rizeli musun?
Arkadaşı nerede acaba?
Arkadaşı da oralarda bir yerdedir. Buradan çıkıp yerimi belli etmeyeceğim. Arkaya gidiyorum şu anda.
Kırılıyor.
Tava
Burada bir
Kırılıyor.
sallayalım arkadaşıyla.
cover alacağım.
Ben çatıdayım gençler.
Tava mı?
Havayla zıplayalım.
Beni görür belki.
Ya arkadaşını vurduk. Aa, orada ses aldım. Cover almış.
Sen mi attın bombayı Samet?
Yok, ben atmadım. O
Tamam, çocuk bu taraflarda.
Aa,
Marked a
aynen cover almış.
İdris'in orada.
location.
Duydum sesini ya.
Şurada şurada.
Aa bak gösterdi kendini.
Marked a
Mavi
Aa, çıktı Samet.
location.
evin önünden çıktı.
Çukurda çukurda.
Tamam, sakin olun.
Bomba deniyorum.
Zamanını bekleyeceğiz. Patlatacağız.
Dur geliyorum ya.
Görmez ya.
Samet sağa geçti.
Samet dikkatini dağıtırsa görmez.
Dur abi.
Samet sağa geçti.
Öldü o.
Beni görmeye
Sağda.
Öldü o.
çalışıyor çünkü.
Öldü o.
Marked a location.
Evet, bana bakıyor, bana bakıyor.
Hadi görüşürüz. Immortal 55 man.
Bravo.
Arkadaşlar 15 ben aldım.
Evet.
Sizde kaç var?
Olsun. Güzeldi sonunda.
Yap yap.
Sizde kaç var?
Sen yap diyor.
5.
Üç leşim var.
Evet, totalde 23 kill ile bitirdik arkadaşlar. Miramar'ı fethettik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. PUBG Mobile videoları devam edecek. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.